Öğretmekle paylaşmak arasında ince ama derin bir çizgi vardır. Öğretmek, bilenin bilmeyene bilgi aktarmasıdır. Yönü tektir, amacı bilgilendirmektir. Paylaşmak ise iki yönlü bir köprüdür. Bilgiyle birlikte duygu, tecrübe ve anlayış da akar. Öğreten bazen üstün görünür, paylaşan ise eşitliği seçer. Öğretmek aklı doyurur, paylaşmak kalbi de besler. Çünkü paylaşmada niyet ben biliyorum demek değil, gel birlikte anlayalım demektir. Gerçek bilgelik, bilgiyi bir güç değil, bir armağan olarak görebilmektir. İnsan paylaşmayı öğrendikçe öğretmenin özünü kavrar, bilgi sahip olunan değil, yaşandıkça çoğalan bir emanettir.